Herkese merhabalar. Okulumuz Rehberlik ve Psikolojik Danışma Servisi'nin hizmetlerinden bahsetmek istiyorum. Öğrencinin problem çözme, karar verme ve uyum sağlaması için gerekli olan bilgi ve becerileri kazanmasını, öğrencinin özelliklerinin farkında olması ve en üst düzeyde geliştirmesini, bu özelliklerini toplumsal platformda değerlendirmesini ve geleceğini planlamasını, kararlarının sorumluluğunu alabilmesini sağlamaya yönelik uygulamalar yapılmaktadır. Okulumuzda bulunan rehberlik ve psikolojik danışma servisine ihtiyaç duyduğunuz her konuda başvurabilirsiniz. Bu konuların bazıları şu şekildedir. Ö S Y M ve diğer sınavlar hakkında bilgi almak istiyorsanız, sınav kaygısı yaşıyorsanız, başarısızlık nedenlerinizi anlamak istiyorsanız, kendinizi geliştirmek, gerçekleştirmek ve ihtiyaç duyduğunuz daha birçok konuda başvurabilirsiniz. Rehberlik servisinin eğitim öğretim yılı boyunca öğrenciler, veliler ve öğretmenlerin rahatça başvurabileceği bir birim olduğunu unutmayınız.